Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir oyun oynuyorum arkadaşlar. Şimdi buradan zombiler saldıracak ve daha gittikçe daha da zorlaşacak ve daha da çoğalacak arkadaşlar. Burada da köylümüz var. Bu köylüyü korumaya çalışacağız arkadaşlar. Köylü nasılsın? Nasılsın? Takas verelim mi sana? Oo. Neyse. Ama bak zombilere inşallah seni korurum. Buradan bir blok şey, şey yapacağım. beş tane blok bir de su verildi bana şu anda arkadaşlar. Bakalım yapmaya çalışalım. bir, iki, üç, dört, beş miydi on muydu? beşti ya. İlk kısım böyle arkadaşlar. Böyle korumaya çalışacağım. Şöyle bir tane de su bakalım koruyabilecek mi arkadaşlar? Zombiler direktman köylüye doğru saldıracak. bir, iki, üç. Bakalım. Ah! Saldırıyorlar arkadaşlar şu anda. Aa, köylü arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi yeni bir köylümüz burada. Gel dur. Şu örümceği öldürmek lazım. Tamam. Arkadaşlar bunların aralarına şey geldi. Altın zırhlı bir zombi geldi arkadaşlar. Hayır. Bu dışarıdakileri öldürüyoruz arkadaşlar. Şimdi yerimizi koyuyoruz. Bir tahta, bir dağıtıcı, bir kol, bir de bir tane de böyle bir ok geldi arkadaşlar. Şimdi bura, bundan on beş tane verildi arkadaşlar biz, bize. Şuradan buraya doğru dikelim. Hayatta kalacak mı bakalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şuraya da dağıtıcımızı koyalım arkadaşlar. Bir dağıtıcı verildi arkadaşlar bize, ama bunu koymayacağım bunu buraya. Şöyle bir şekil yapacağım arkadaşlar. Onun yerine bunu buraya koyacağım. Bazı kısımlara şeyler yapacağım arkadaşlar. Böyle dağıtıcımızı koyalım. Okumuzu ekleyelim arkadaşlar. altmış dört ok. Tamam. Şimdi şalterden yanına koyalım.
Ham, tamam arkadaşlar. Köylü hazır mısın? Evet, başlıyoruz. Ve arkadaşlar öldü maalesef. Oradan geçtiler. Bunu da başaramadık arkadaşlar. Ve o zaman diğer kısma geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle yeni zombiler spamladım. Spamlandı yani. Bir de köylü de spamlandı arkadaşlar. Diğerinde de başaramadık ama bunu acilen köylüyü yaşatmamız lazım arkadaşlar. Hemen köylüyü yaşatalım ki kurtulalım. Şimdi yirmi beş tane verildi bu taştan. Bir tane de lav kovası verildi arkadaşlar. Bir tane de ışık verildi arkadaşlar. Biliyorsunuz zombiler ışıktan nefret eder. O yüzden <clears throat> şöyle bir şey yapacağız. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Böyle oldu arkadaşlar. Bir de buraya da ışık, ışığı koyalım arkadaşlar. Işık koyduk. Şimdi şuraya da şöyle lavımızı koyacağız arkadaşlar. Ay bir tane diyorum arkadaşlar, iki tane şöyle. Çünkü bir tane nasıl şey olsun. Tamam. İki tane şöyle verildi. Daha çoğaltmak için ne yapabiliriz acaba arkadaşlar? Ge- gece olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar ama hmm, daha çoğaltmak lazım bunu ya. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar.
Tamam. Böyle bir şekil oldu arkadaşlar. Ondan sonra daha da bir iyi bir şey geldi. Oyun arada bir bazenleri hediyeler veriyormuş. Bilmiyorum nasıl bir hediye veriyorlar ama bilmiyorum arkadaşlar, şu anda böyle bir oyun modundayım şu anda. Bakalım, neyse geceyi bekleyelim. Arkadaşlar siz şey yaptınız yani, hediye mediye diyordum. Yani arkadaşlar diğer şeyinin dağıtıcının şeyini verdi arkadaşlar bana. O zaman iyiyiz arkadaşlar. Şunun yerine böyle bir şekil, şöyle bir iki dakika. Oyun hediyeler veriyormuş demek ki arkadaşlar. Şöyle bu seferlik iki tane verdi. O da benim envanterimde vardı. Tamam iyi, nereye ateşliyor bu? İyi iyi tamam. Arkadaşlar o zaman geceyi bekliyoruz. Arkadaşlar tamamen gece oldu. Şimdi başlıyorum. Ya hepsi yandan gitti ya. Allah, ben yattım adamlar yerine. Arkadaşlar bunu da kaybettik. Ne yapacağız? O zaman arkadaşlar yapacağımız belli arkadaşlar. Bize daha güçlü bir şey lazım. Oyun belki hediyeler ve verir ama inşallah. Neyse. O zaman ben hemen her şeyi toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar bana verilenler e, bir bayağı bir bu kare kadar bir magma bloğu, dört tane T N T, obsidian, bir de obsidian, ay söyleyemiyorum ya. Ya bir de obsidian işte. Ben öyle söyleyeyim arkadaşlar. Köylüyü koymadım çünkü direktman hani hani zombiler var ya. Ondan dolayı arkadaşlar koymadım, onu şeyden sonra koyacağım arkadaşlar. Köylüyü. Şimdi o zaman yapılışa başlayalım arkadaşlar. Yani koyacağım diyorum da oyun koymuyor. Ben arkadaşlar bazen biraz bazı şeyleri yanlış yazmışım. Bir durdurayım. Tamam arkadaşlar koydum. Köylüyü bakın. Köylü yumurtasından koydum aslında ama bazenleri şey yapmıyor. Çünkü oyunu bazenleri kodlar yazıp bir şey yapabiliyorum böyle. Kendi oyunuma. Tek tek.
Tamam arkadaşlar, hemen magma bloklarını yerleştirelim. Bu magma blokları adamlar üzerinden geçtiğinde şey oluyor arkadaşlar. Tamam, şimdi obsidyen yapacağım arkadaşlar. Yani bayağı sonsuz bir obsidyen verdi bana. Şunları da şöyle kaplayalım. Bence arkadaşlar hiç kimse geçemez buradan diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntımız da var. Zombiler geçemez tamam da T N T şimdi köylünün üzerinde patlayabilir ama oksijen yani T N T'ye dayanıklı olduğu için çok bir şey olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi evet, şunu da şöyle koydum. Tamam, başlayabiliriz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Yanıyor arkadaşlar hepsi. Kazanıyoruz arkadaşlar oyunu.
Öldü arkadaşlar. Kazandık, tamam. Bu kısmı kazandık. Şimdi diğer kısma geçmek lazım. Köylü hadi yine iyisin. O yüzden değiştireceğim arkadaşlar. Bu kısımdan çıkacağım. Sonra arkadaşlar bana bütün şeylerini verecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bir, iki, üç. Arkadaşlar şu anda oyun bana bunu bunları verdi de arkadaşlar bakın şurayı, köpekten kurttan şey tilki kavga ediyor. Oha. Tilki kaçıyor, kurt kovalıyor. Ana öldürdü. Yazık değil mi lan hayvanı? Dur arkadaşlar şimdi ben ona geliyorum. Madem öyle sen de öleceksin. Lan Kelly. Merhabalar. Arkadaşlar hemen hemen yapmaya başlayalım. Şimdi istediğimiz kadar kullanabiliyoruz arkadaşlar şu anda bunu. Köylü seni koruyacağım. Arkadaşlar creeper'lar da falan da geldi arkadaşlar. Allah. Şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şunu da şöyle koyalım. Bence köy köylüyü koruyabiliriz diye düşünüyorum. Katman kayasıyla yapıyoruz arkadaşlar çünkü. Merhabalar köylü bey. Evet, şunu da şöyle. Arkadaşlar böyle koydum bunu da buraya. Tamam. Arkadaşlar bence artık bu köy, bu şeyleri zombiler bence olur yani, bence artık yaparız şimdi, öyle öldürürüz bence. De şuralara T N T koyalım. Tık tık inek çık. Tamam. Şunu şuradan. Şunu da buraya. Bunu da buraya arkadaşlar. Şöyle böyle böyle arkadaşlar. Arkadaşlar buraya duvar gibi yapacağım. T N T'den duvar. Tamam, salıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Ben kolu çekiyorum. Eyvah. Yandı bunlar. Arkadaşlar bir zombi kaldı sadece. Gir oraya. Arkadaşlar bayağı bir iyi oldu. Köylü nasılsın, iyi misin? Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın ve bay bay.